Her gün tek bir güçlü gerçekle uyanıyorum. Her yeni gün doğumu, hayallerime bir adım daha yaklaşmak için yeni bir şans. Ama bazen korku sinsice yaklaşıyor. Yapamazsın diye fısıldıyor. Kalbimi hızlandırıyor ve ellerimi donduruyor. Ama biliyor musunuz, korku, kendime anlattığım bir hikaye sadece. Gerçek değil. Bu yüzden cesareti seçiyorum. Şüpheyi geride bırakıyorum. Küçük bir adım olsa bile ileriye doğru adım atıyorum. Çünkü her eylem ne kadar küçük olursa olsun beni olmak istediğim yere yaklaştırıyor. Unutmayın, başarı bir tesadüf değildir. Bir seçimdir. Benim seçimim. Ve bugün, tam şimdi bunu başarmaya karar veriyorum. Eğer bunu izliyorsanız bilmenizi isterim. Yalnız değilsiniz. Hepimizin korkuları var. Ama hepimizin hayalleri de var. Başarılı olanlarla olmayanlar arasındaki fark ne mi? Cesur olanlar yine de harekete geçer. Öyleyse bunu birlikte yapalım. Korkularınızı geride bırakın. Cesareti kucaklayın. Bir sonraki adımı atın. Çünkü başarınız sizi bekliyor. Ve bugün başlıyor. Hadi yapın.